Arkadaşlar, bugün sizler için yaz gülü kek kalıbında limonlu kek tarifim var. Malzemelerim öncelikle 1 su bardağı şeker, 3 adet yumurtam var. Köpürünceye kadar karıştıracağım. Arkadaşlar, köpürünceye kadar çırpıyoruz. Evet, sırayla malzemelerimizi koyuyoruz. Sıvı yağımız, yoğurdumuz. Arzu ederseniz süt de kullanabilirsiniz. Tekrar çırpıyoruz. Havuçlarımı ekliyorum. Bir süre daha karıştırıyorum. Malzemelerimizi sırayla, kalan malzemelerimiz: yarım su bardağı limon suyum, fındık ya da ceviz içi koyabilirsiniz. Ben fındık tercih ettim. 1 adet limon kabuğu rendesi, yarım su bardağı kadar susamımız, çörek otumuz, tarçınımız, Hindistan cevizimiz. Tekrar karıştırıyoruz. 2 su bardağı unumuz var. Ekliyoruz. 1 paket karbonat ekleyip tekrar karıştırıyoruz, çırpıyoruz güzelce. Yağladığımız kek kalıbını buzdolabında bir müddet beklettikten sonra kekimizi ilave ediyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz 160 derecelik fırınımıza kekimizi bırakıyoruz. Kekim pişti. Şimdi de pudra şekeri ve limon suyunu karıştırıp şu şekilde kenarlarına ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde size göstermek istiyorum. Meyveli kekimiz soğuduktan sonra servise hazırdır. Herkese afiyet olsun.